Selamun aleyküm arkadaşlar. İnternetten sipariş verdiğimiz ürün geldi. Bakalım ne çıkacak. Birkaç tane ürün vermişler. Bunun üzerinde açıklama yok. Büyük ihtimalle faturası içindedir. Veya mail olarak gelecektir. Cep telefonumuza. Şöyle bakalım. Açamıyoruz. Şöyle. Ürün bu. İki adet araba kokusu göndermişler. Teşekkürler. Kokusu da gayet iyi. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş adet uzun kalın uç. Hatta altı adet kullanım kılavuzu. iki adet yedek akümüz. Şarj ünitemiz. Gayet başarılı. Geçimli olduğu için de bir o kadar güzel. Şimdi bir de burada uçlarımız var. Hediye olarak gönderdikleri ürünle birlikte. Şu demir için kullanılacak olan şu da. Şunları ahşap için kullanabilirsiniz, şu uçları. Şunlar demir için. Bunun uygulamalı bir şekilde yarın videosunu çekeceğim. Nasıl olduğunu göreceğiz. İşlemi. Şöyle bir de ürünü göstereyim. Gayet şık, güzel. Milano seksen sekiz watt diyor. Maksimum güç. Tabii ki bunu denediğimizde net olarak görünecektir. Yani şunu, bu büyük ucu denemem. Çünkü bu büyük uç performans açısından gerçekten zor oluyor. Ben de daha önce almıştım bunun kablolusunu. Biraz zorlanmıştım işin açıkçası. Ama şu kısa ucularda gayet başarılı oluyor. Şunlarla yarın bir deneme sürüşü yapacağım. Bir de şöyle ürüne şeyimizi takalım.
Gayet sağlam oturdu. Ucunda uç yok. Bir deneyeceğim şöyle gene de bir. Oo. Işıklı. Tabii ki bunda mümkün olduğunca ucu takarken aküyü sökün. Böyle ucu takın. Uç takma şekli de şöyle çeviriyorsunuz. Şöyle. Hemen takalım. Aküyü söktük. Akü takılıyken uç takmaya çalışırsak biraz zorlanırız. Veya elimiz eskaza tetiğe değerse Allah muhafaza. Şöyle. Şurayı çeviriyoruz. Uç takıyoruz. Şöyle duruyor şimdi. Çevirdik. Ucu taktık. Çıkmasının mümkünatı yok. Şimdi bir de şöyle yapacağım. Gayet iyi çalışıyor. Bunun detaylı ağaç kesmede kullanıp size videosunu çekeceğim. Ama plastik kalitesi olarak bence çok iyi. Şurasını da ayarlayabiliyorsunuz. Çünkü her türlü mailde de kesebiliyorsunuz. Kendisi o yönde ilerliyor. Ben çok beğendim ürünü. Yarın bunun detaylı kesim videosunu da çekeceğim. Kutusu da gayet güzel. Adaptörler. Yani şöyle söyleyeyim size. Daha önce aldığım birçok el şarjı böyle değildi ağırlık olarak. Bu gerçekten ciddi anlamda ağır. Yani bunun da plastik kalitesi çok güzel. Şöyle koyalım ürünleri. Bizi izlemeye devam edin. Şöyle bir şarj ünitesinin göstergesi var. Kırmızı, yeşil ışık. Bunlar şu anda şarja takacağım. Bundan sonra yarın deneyeceğiz. Hep birlikte. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Birçok böyle verdiğim, sipariş verdiğim ürün var. Onlar da geldikçe sizinle videolarını paylaşacağım. Hep birlikte inceleyeceğiz. Çok ünlü markalara o kadar para para vermeye gerek var mı? Hep birlikte görelim.
Bunda bu ortaya çıkacak ama hakikaten şu plastik kalitesi çok süper. Bir de ciddi anlamda iyi çalışıyorsa ürün, fiyat performans bir ürünü olabilir. Hep birlikte göreceğiz. Şunu aracımıza koyacağız şunları. Gerçekten şu olay çok hoşuma gitti. Ya bir tarafında aldığım firmanın şeyi, kendi markasının ismi, bir tarafa da Trendyol'dan sipariş verdiğim firmanın ismi. Şunu da şuraya koyalım. Kutumuzu kapatıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.